Atatürk'ün şapka giymeyen Rize halkını Hamidiye gemisiyle bombalattığı iddiası bir Necip Fazıl Kısakürek uydurmasıdır. Kısakürek, Son Devrin Din Mazlumları kitabında şapka isyanını bastırmak için Rize'ye gelen Hamidiye gemisinin havaya ateş açtığını söylemiş. Bu havaya ateş açma meselesi daha sonra başka yazarlar tarafından halkın üzerine ateş açmaya dönüştürülmüştür. Kısakürek, Rize'de yaşanan şapka olaylarını şöyle anlatmıştır. Rize, Güneysu nahiyesi, Sabit Tarakçıoğlu adında gayet itibarlı, kafası ilim ve kalbi vecd dolu bir vaiz, halka hitap ve şapkanın din gözünde mahiyetini izah etmekte. Camiden çıkan yığın soluğu karakolda alıyor. Karakoldaki onbaşı halka ben de sizdenim diyor ve başındaki şapkayı yere çalıyor. Ne hazindir ki İstiklal Mahkemesi geldiğinde direnicileri tek tek haber veren ve kimi gösterdiyse asılmasına sebep olan ve mahkemece lütuflandırılan bu alçaktır. Güneysu ahalisi Rize istikametinde yürümeye koyuluyor. Yolda bazı nasihatçilerin tesiriyle kalabalık zayıflıyorsa da civar köylerden bazı katılımlarla yine dolgunca çapta il merkezine varıyor. Vali Hurşit telgraf başında. Rize ayaklanmıştır. Süratle tedbir. Halbuki bütün suçu şapka giymeyi izlemekten ibaret ve her türlü fiili isyan davranışından çekingen kalabalık, çoğu seyirci ve körü körüne katılmış 80-100 kişi. Ankara telaşta. Bir zamanların kahraman Hamidiyesi şimdi Rize önünde ve kahramanlık toplarını havaya ateş etmekle göstermekte. İstiklal Mahkemesi de tezgahını kurmuş, dirhem kafesi yere mıhlı adalet terazisini dengelemekle meşgul. 8 idam kararı. Vaiz Sabit Tarakçıoğlu, Mehmet Peçe, Arslan Peçe, köy muhtarı Yakup Peçe, köy bekçisi Kadir Koliva, Hafız Şaban Koliva, Hasan Külünkoğlu, Mahmut Kamburoğlu. Kadir Mısıroğlu'na meşhur cumartesi sohbetlerinin birinde Rize'nin Hamidiye zırhlısı tarafından bombalanması iddiasının doğru olup olmadığı sorulmuştur. Soru şöyle. Üstadım, sual şöyle. Çeşitli gazete ve internet sitelerinde gördüğü bir haberi anlatıyor ve diyor ki Mustafa Kemal şapka inkılabını yaptığı zaman Rize vilayeti buna karşı çıkmış ve Mustafa Kemal'in emriyle savaş gemisi Rize'ye gönderilerek şehri bombalamaya kalkmıştır. Bu hadisenin aslı var mıdır?
Vardır. Sadece Rize değil, şapkanın aleyhine 13 vilayette kıyam olmuştur. 13 vilayette de insanlar asılıp kesilmiştir. Hamidiye gemisi gönderilmiş, Rize topa tutulmuştur. Bunun türküsü de vardır. Atma Hamidiye atma, şapkada giyeceğuk, vergi de vereceğuk. Bu meşhurdur. Bir vilayeti şapka giymek istemiyorlar diye topa tutmuştur. O devrin facialarını anlatsam akıl ve hayal yetmez işler olmuştur. Yavuz Bahadıroğlu da Yeni Akit'te yazdığı Şapka mı Musul mu başlıklı yazıda şöyle demiştir. İşin özü ve özeti şudur ki başka ülkelerde sıradan bir aksesuar olan şapka uğruna bu ülkede insanlar asıldı, ocaklar söndürüldü, şehirler bombalandı. Hamidiye savaş gemisi tarafından şehirleri bombalanırken bizim uşaklar ne kadar çaresiz kaldılar ki atma Hamidiye atma, şapkada giyeceğiz, vergi de vereceğiz, askere de gideceğiz diye bağırarak devlete karşı tüm yükümlülükleri bir çırpıda üstlendiler. Bir benzer yazı da Nevzat Çiçek'ten gelmiştir. Rizeli 8 alim ve Müslüman şapka giymedikleri, dindarlara zulmü kınayıp hükümete sarığımıza, sakalımıza ve cübbemize dokunulmasın, şapka giyenler giysin ama giymeyenler hapse atılmasın diyerek jandarma karakoluna yürümüşler ve halk da onlara katılmıştır. Bu olay büyüyünce Rize isyanı kabul edilmiş ve Hamidiye zırhlısı Rize'yi top atışlarıyla tehdit etmiştir. Bundan dolayı Rizeliler atma Hamidiye, din kardeşiyiz demişlerdir. Güneysu, eski adıyla Potomya, Tayyip Erdoğan'ın memleketi, Rize'den 13 kilometre uzakta bulunan bir nahiye. 1925 yılında Güneysu'da başlayan isyanın haberini alan zamanın Rize valisi Mehmet Hurşit Bey derhal durumu telgrafla Ankara'ya bildirir. Valinin çektiği telgrafın ardından Hamidiye kruvazörü Rize açıklarına gelip dağları topa tutar. Bazı anlatımlara göre şehir de bombalanır ve ağır zayiat görür. Olayın ilginç yanı ise Hamidiye kruvazörü dağları topa tuttuğu zaman Rize'de devam etmekte olan bir isyan yoktur. Güneysu'dan şehir merkezine yürüyen insanların da çoğu kendi teslim olur. Teslim olanlar hiç vakit kaybedilmeden İstiklal mahkemelerine çıkartılır ve takriri sükun kanunu doğrultusunca yargılanır. Yargılama sonucunda 8 idam kararı çıkar. Suçsuz onlarca insan da Sinop ve Adana'daki cezaevlerine gönderilir. 30 Aralık 1925 tarihli Cumhuriyet Gazetesi idam edilen 8 kişinin resimleri ile birlikte haberi şu şekilde yayınlar. Rize'den matbaamıza yazılıyor. Köy imamlarının ve bazı mürtecilerin teşviki ile 25-26 teşrinisinde başlayan isyan, Cumhuriyet'in azım ve savleti neticesinde süratle bastırıldı.
15 Aralık 1925 günü biz zorla şapka giymek istemiyoruz, sarığımız bize yeter diyerek Ulu Cami önünde toplanan halkın üzerine jandarmalar ateş açıyorlar. Uyarıya rağmen dağılmayan kalabalığın üzerine gelişigüzel ateş sonucu 17 kişi ölüyor. Bağıran, inleyen yaralılara kimse dokunamıyor. 143 kişi tutuklanıyor. Olaylar üzerine düşman üzerine sefere çıkarcasına dönemin en büyük harp gemisi olan Hamidiye kruvazörü Rize sahillerine gelip demir attı. Birinci Dünya Savaşı'nda İngilizlerin dövemediği Karadeniz sahillerini millete zorla şapka giydirmek için Hamidiye zırhlısı gümbür gümbür bombalamaya başladı. Hamidiye zırhlısı sivil halkın ve yerleşim alanlarının çok olduğu ve Ulu Cami'nin bulunduğu Bataniye yamaçlarını dövüyordu. Halk korkutulup sindirilmek isteniyordu. Az önce aktardığım iddiaların hiçbir kanıtı, en küçük bir bilimsel dayanağı yoktur. Necip Fazıl Kısakürek'in yazdıkları yıllar içinde kulaktan kulağa anlatılarak oradan buradan toplanan bilgilerle harmanlanınca ortaya böyle uyduruk bir tarih tezi çıkmıştır. Yalandan ibarettir. İşin aslını İstiklal Mahkemesi tutanaklarında yazdığı şekliyle aktaralım. Bilindiği üzere Şapka Kanunu'na karşı isyan çıkan şehirlerden birisi de Rize'dir. Şapka Kanunu 25 Kasım 1925'te Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilerek yürürlüğe girdi. Aynı gün Rize'de hain bir isyan planlandı. Halkı kandırmak için her zaman olduğu gibi din olgusu kullanıldı. İstiklal Mahkemesi tutanaklarına göre 25 Kasım 1925'te Rize'nin Güneysu ilçesinde o zamanki adıyla Potamya'da Merkez Camii'nde halkın toplanması istenir. Civar köylere haber salınır. Çayeli Büyükköy'deki imamlara da burada Sakalı Şerif sergilenecek şeklinde mektuplar gönderilerek halkın toplanmasının sağlanması istenir. Toplanan halk namaz kılma veya herhangi bir ibadet olmadığını, Sakalı Şerif'in sergilenmediğini görünce dağılmaya başlar. Bu sırada İsmet Paşa öldü. Mustafa Kemal ağır yaralı. Osmanlı devam edecek şeklinde bir haber yayılır. İsyanı örgütleyen silahlı kişiler bir kısım kalabalığı da yanlarına alarak karakolu basar. Askerleri esir alırlar. Gelişmeler üzerine bölgeye kuvvet sevk edilir ve isyan bastırılır. Rize'deki şapka olayları ile ilgili İstiklal Mahkemesi tutanakları araştırmacı yazar Recep Koyuncu tarafından incelenir. Koyuncu bu zorlu araştırma ile ilgili şunları söyler.
Şapka olayı 1925 yılına tekabül etmektedir. Henüz harf inkılabı gerçekleşmemişti ve biz Osmanlı alfabesindeki belgeleri Latin harflerine çevirerek incelemelerde bulunduk. Meclis Kütüphanesi'nin kayıtlarına baktığımızda Rize'ye ait 226 sayfa kayıta ulaşıyoruz. Bu kayıtların 131 sayfası mahkeme kaydı ve biz ulaştığımız belgeleri bu mahkeme kayıtları ile birinci kaynaklardan elde etmiş alıyoruz. 131 sayfayı Latin harflerine çevirdiğimizde gördüğümüz en önemli şey bugüne kadar bize anlatılan bilgilerin çoğunun yanlış olduğudur. Koyuncu'nun verdiği bilgilere göre İstiklal Mahkemeleri 11 Aralık 1925 tarihinde Rize'ye gelir. Yargılama 4 gün sürer. 14 Aralık'ta karar metni okunur. Toplam 59 kişiye çeşitli cezalar verilir. 8 imamın idam edildiği de doğru değil. Yargılanan 11 imamdan yalnızca bir tanesi idam edilir. Yargılamanın sonu bile beklenmeden beraat eden imamlar vardır. İdam cezaları şapka takmadıkları için değil, şapka bahanesiyle halkı kışkırttıkları için verilir. Asılan kişilerin 3 gün idam sehpasından indirilmediği de yalandır. Gece yarısı infazlar gerçekleşmiş, ertesi gün saat 12'de sağlık müdürünün gelip öldüklerine onay vermesiyle birlikte idam sehpasından indirilip defnedilmişlerdir. Koyuncu, Hamidiye gemisinin Rize'yi bombalama olayının gerçek olmadığını, bir rivayet olduğunu şu sözlerle ifade eder. Rizelilerin Türkiye genelindeki imajı atma Hamidi atma, vergi de verecek, şapka da takacak şeklindedir ve söz konusu durum duyumdan ve rivayetlerden ibarettir. Gerçek değildir. Rize'nin genel durumuna da bakmak gerekmektedir. Bireysel olarak çok farklı suçlar vardır. Çünkü Cumhuriyet'in ilk yıllarında ciddi anlamda bir fakirlik bulunmaktaydı. Ekonomik olarak var olan ciddi sıkıntıdan kaynaklı çeşitli suçlar vardı. Fakat bu isyanı Rizeli'ye mal edemeyiz. Toplamda 150 kişilik silahlı bir grup bulunmaktaydı. Ve yine mahkeme zabıtlarına göre sadece köylülerin oluşturduğu bir gruptur. Rizelileri üzen ise Hamidiye gemisinin Rize'yi bombaladığı yalanıdır. Kırıcı ve üzücüdür. Hamidiye gemisi o dönemki en büyük savaş gemilerinden bir tanesi. Mantıken kocaman bir gemi bir şehri bombalar da bir eve mi denk getiremez, bir yere mi isabet ettiremez, bir ağaca mı isabet ettiremez? Toparlayacak olursak Atatürk'ün Hamidiye zırhlısı ile Rize'yi bombalattığına dair en küçük bir delil, bilimsel bir kaynak yoktur. Anılarda bile böyle bir olay geçmemektedir.
Bu zaman içinde uydurulmuş sözde bir tarih tezidir. İstiklal Mahkemesi tutanakları işin aslını koymaktadır. Buna göre Rize'de Şapka Kanunu bahane edilerek bir takım irtica olayları çıkmış, olayların bastırılması neticesinde İstiklal Mahkemeleri kurulmuş, sorumlulara gerekli cezalar verilmiştir. Hamidiye gemisinin Rize'ye bombalaması gibi bir durum söz konusu değildir.